Merhaba sevgili güzel dostlarım, yorumcu Firuze ben, kanalımıza hoş geldiniz. Keyifli, huzurlu, sağlıklı, mucize dolu günler diliyorum. Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim selamete, aydınlığa çıkartsın. Dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek tabii ki fincanımızı kapattık. Ve bu video karşınıza çıktıysa siz size uyanları baz alın, size uymayanları da iptal edin. Sonuçta fallarımız kolektif sevgili dostlarım ve her zaman söylemek ve bu konuyla ilgili tekrardan belirtmek istiyorum. Kesinlikle gaybten haberdar değiliz, müneccip de kesinlikle değiliz. Anlık enerji ve fala da bilirsiniz ki sevgili dostlarım, sizlerin enerjisi yansıyor ve ben en önemlisi duru görü enerjimle konuşuyorum. Bakalım kolektife ışık, kolektife şifa olsun. Video izledikten sonra kanalımıza abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız da seviniriz. Abonelerimize ve yeni gelen abonelerimize özel olsun diyorum. Artık bu şekilde çok daha iyi olacağını hissediyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Sıkıntılı bir gün geçirmişsin ve şu an başında ağrı var. Bugün senin için gerçekten hiç bitmeyecek olduğunu hissetmişsin. S ve M harfinde, E harfinde bir kişiden kaynaklı bu sıkıntıyı yaşamışsın. Aranızda biraz böyle bir sert enerji olmuş ama birkaç gün sonra bu sıkıntınla rahatlamalar oluşacak inşallah. 10 ve özellikle 6 rakamı çok net yansımış. Burada 10 ve 6 rakamı içerisi tabii ki bu 10 ve 6 vadeler öncesi ya da 10 ve 6 gün öncesi de olabilir. Buradaki rakam her zaman şifredir. Her zaman rakamlar çıkıyorsa sizin kapı numaranız, sizin şanslı numaranız da olabilir. Ama burada bir hayal kırıklığı yaşanmış olduğunu hissediyorum. Hayallerin sanki suya düşmüş, o kadar çok inanmış, o kadar çok güvenmişsin ki ve olacağına bu kişinin aklınızdaki kişi olabilir. Kime uyarlayarak dinliyorsanız lütfen uyarlayarak baz alın. Burada çok inanmış ve olacağına, değişeceğine, bir şeyler gerçekleşeceğine çok inanmışsın. Çok fazla istemiş olduğunu görüyorum. Dualar etmiş olduğunu görüyorum. Ama bir şeyler gerçekleşmemiş. Son dakika sanki bu ilişkin ya da evinle ilgili ya da işinle ilgili bir pürüz çıkmış ki bu sorunlar fazlasıyla çoğalmış ve senin şu an canını da sıkmış olduğunu görüyorum. Aslında bu kişi sana bu sıkıntıyı vermiş, canını sıkmış, hayallerinle ilgili burada büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsın. Karşındaki kişi konuşmaktan, karşındaki kişi sana yakınlaşmaktan kaçmış olarak olduğunu da hissediyorum sevgili arkadaşım. Sorumluluk alma konusunda ya da seninle yüzleşme konusunda ya da bu kişiye sen ne söylemek istiyordun bilmiyorum. Ciddi bir şekilde kaçış enerjisi sergilemiş, elinizden tutamamış. Bu kişi sizi gerçekten Duygusu, burada zihni o kadar karışık ki sizi de karışık bir hal içerisinde bırakmış. Bir gizem yaratmış. Yani çok farklı bir enerji var burada. Küçük bir zorlukta sanki vazgeçmiş. Yani halbuki aranızda yaşanan durum her neyse, küçük de olsa büyük de olsa siz konuşsanız o kişiyle bu sorunu çözeceksiniz ama kişi konuşmaktan daha çok kaçmayı tercih etmiş ve bu kişi gerçekten şu anın sizin de derin enerjiniz, zihin enerjinize baktığımda derin bir hayal kırıklığına uğramış olduğunuzu ve onun yüzünden sıkıntıya ve onun yüzünden burada borç içerisinde olduğunuzu da görüyorum. İsteklerine, hayallerine karşı çok ciddi bir şekilde acımasızca, bakın acımasızca kaçış enerjisi, yani öyle bir davranmış ki ve o kadar büyük bir melankolik, buhranlık bir enerji yaratmış ki siz kendinize gelememişsiniz. Ve bu kişiye inanmış, bu kişiye güvenmişsiniz. Acaba elden para mı verdiniz? Ya da bu kişi size bir konuyla ilgili vaatlerde bulundu, sizi inandırdı ve sonra sizi yüzüstü bırakıp mı kaçıp gitti? Yani siz zaten beni kim konuşturuyorsa videomun altında yazıyor. Ama bir şeyler yapacağına dair söz verilmiş, çok fazla inanılmış ve yeminler edilmiş, tövbeler edilmiş, hep iyi olacağına dair siz inanmışsınız. Bir inanç var yüreğinizde ve gerçekten bu inancınız hiçbir zaman ona karşı kızsanız da öfkelenseniz de kalbinizde bir şeyler hala ona karşı devam ediyor. Yani sevgi olarak ya da hayır o bana bunu yapmaz, o bana bir şekilde gelecek gibi sanki bir umut da vaat ediyor. Ama bu kişi sanki sizi böyle sever, kollar, kimseye muhtaç etmez, korur. Hani böyle ne diyeyim, verdiği sözleri tutar, inanmak, inanmamak, o kadar çok hayal kırıklığı var ki, kafan o kadar karışmış ki. Ciddi bir hayal kırıklığı ve çok fazla sıkışmış kalmış olduğunu, ruhunu, inancını zedelemiş olduğunu hissediyorum. Ve şu an senin kalp çakran enerjin yansıdı. Bakar mısın? Yani ciddi bir şekilde sıkıntıdan belini doğrultamıyorsun. Ama bu kişi senin inancını zedelemiş. Yine güvendim. Belki de beni hayal kırıklığına uğrattı. Gel gitli bu ilişki ise eğer sözler var, vaatler var, yani yeminler var. Birçok yeminler bozulmuş burada. Siz ondan ne beklemişsiniz? O size ne yapmış? Yani gerçekten çok fazla alma vermeler, arada dengeler şaşmış burada. Çok fazla inandırmış size. Yani ona sor, sütte leke var, onda leke yok. Bu kadar net söylüyorum. Bu zalimin oğlu ya da zalimin kızı kimse, sütte leke var, onda leke yok. Sor, her şeyden korkar. Günahtan korkar, onu yapmaz, bunu yapmaz ama iş icraata geldiği zaman ortada yok. Fırıldak gibi kaçmış gitmiş bu.
Ama dediğim gibi çok gitgelli bir kişi bu. Siz ondan ne beklemişsiniz, o size ne yapmış? Yani burada yapılması gereken, yerine getirilmesi gereken birçok enerji var, birçok sözler var. Ama yapacakmış gibi, olacakmış gibi çok fazla inandırmış ve sizi büyük bir zarara sokmuş bu kişi. Ve çok fazla abartılı bir insan bu. Çok fazla cambaz biri bu. Ve kendi bu kişi yüzünden şu an çok fazla sorgulayan arkadaşlarım da var aramızda. O kadar sorguluyorsun ki nasıl inandım, nasıl güvendim, ben bu hataya nasıl düştüm? Böyle oturuyorsun, bak etrafında seni dinleyenlerin var. En önemlisi ayağındaki yılana lütfen de bu dönemde dikkat et. Yılan başını kaldırmak da üzere. Ama dediğim gibi bu kişi çok cambaz ve bu kişi gerçekten seni fazlasıyla burada bir kalıba sokmaya çalışmış. Belki sen nasıl söyleyeyim, hani o şundan hoşlanır diye belki imajını değiştirdim, belki işini değiştirdim, belki kendini, ya bir şeyler hayatında hep onun üzerine, hep onun üzerine olmuş ama bu kişi senin isteklerine cevap vermemiş. Bu kişi yüzünden çok fazla kendini sorgulamış, çok fazla yatağa kadar düşmüşsün. Nasıl bu yüzden ben bu hale geldim diye, nasıl bu hatayı yaptım diye sorguluyorsun. Şimdi ben şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum aslında. Evet, enerjiler çok ağır arkadaşlar. Ağır bir enerji var bugün. Kolektifin enerjisi sonuçta ama bazen çok akıcı, bazen de çok böyle ağırdan ilerliyor. Evet, niyetin var. Niyetin biraz ağır, böyle zor olacak ama sonuçta olacak. Birazcık zorlanacaksın, birazcık darlanacaksın, sıkılacaksın, gözyaşı akıtacaksın. Çevrenle bu kişi yüzünden tartışmaların da olacak ama sonu sanki senin dediğine gelecek gibi. Ama şu an bu kişi yüzünden yatağa kadar düşmüşsün. Nasıl bunun yüzünü göremedim? Neden hep ben? Neden mutsuzum? Neden olmasını istediklerim olmuyor diye. Yani çok fazla kendini sorguladığını ve zihnine fazlasıyla yüklendiğini görüyorum. Burada hatta onun yüzünden fırsatlar da kaçırılmış. Evet, 3 tane fırsat gelmiş. Bu fırsatı onun yüzünden kaçırmışsın. Hilebaz bir kişi bu. Ama dediğim gibi isteklerim olmuyor desen de bu kişide biraz sinsilik enerjisi var. Nasıl diyeyim, sinsileri atlamamak lazım aslında. Çok fazla sinsilik enerjisi de var. Onu iyi şekilde yönetmemişler. Onu iyi şekilde yönlendirmemişler. Aslında bu kişi de bu sinsilerin enerjisine düşmüş. Bak, enerjisine düşmüş. Biraz durum farklı. Yani biraz durumu iyi niyetli kullanmak, iyi niyetli yönetmek, Bir şeyleri kazanmak, kar yapmak istemiş ama yanındakiler bunu sağ gösterip sol vurmuş. Ciddi bir şekilde tökezlemiş bu kişi kimse. Büyük bir sıkıntı almış bu. Evet, bu çok büyük bir sıkıntı almış yani. Bu sinsileri atlamamak lazım. Evet, şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Sizinle vakit geçirmesin diye kendine çekmeye çalışanlar olmuş. Bu kişinin belki de hali vakti iyi bir şekilde, belki de iyi bir konumda ama bu kişiyi iyi yönetememişler. Biraz durumu iyi, para harcamayı, gezmeyi, eğlenmeyi seven bir kişi hangi kafayı yaşamış? Gerçekten burada çok büyük bir zarar var. Bu sinsiler, bu kadın enerjileri kimse bunu parmağında oynatmışlar. Ama kendini güçlü, kendini böyle egolu, kendini böyle havalı, kendini dışarıya çok farklı gösterip size farklı gösteren bir kişi. Yani bu kişi sizden çok emin. Yani çok fazla emin. Gitmeyeceğinizden, onu kollayacağınızdan, hala onunla bir olacağınızdan enerjini çok net hissediyor. Senin enerjini çok net hissediyor. Bazen mesela diyorlar ki ben geçmişi düşünmüyorum, geçmişi kesinlikle istemiyorum. Ama bir yanında sanki geçmişin içerisinde kalmış olduğunu da hissediyorum. Çünkü bu kişi senin enerjinden besleniyor sevgili arkadaşım. Sen belki geçmişi istemiyorsun. Yeni bir aşka, yeni enerjilere açıksın. Ama bir yerde de hep bir soru işareti var. Hep bir soru işareti var kafanda. Ama bu kişi senden çok emin. Ben şunu çok net söyleyebilirim ki bu seni çok hevesli, bu seni çok istekli görmüş, bu seni istediği gibi yönlendirip istediğinde arayıp istemediğinde aramayan, canı istediğinde gelen, canı istemediğinde gelmeyen biri. Aslında hani şu an iletişiminiz bile yoksa şu an nasıl söyleyeyim, belki de aranızda soğuk bir enerji var. Neye kırıldığınızı bile bilmiyor bu. Bu diyor ki bu ayrılık değil, biz bir mola verdik. Şu an bir dinleniyoruz. O isterse bir adım atar, ben istersem bir adım atarım. O kadar karışık ki ruh hali. Ben onu aradığımda o bana gelir, bana dayanamaz, bensiz yapamaz. Sizden çok emin. Yani ben ondan bir şekilde karşılık bulurum. Bunun çok ciddi dengesizliği, bunun çok ciddi kasıntı halleri var. Sizi çok fazla üzmüş, sizi çok fazla ağlatmış. Ama bakın yine söylüyorum. Gerçekten bir mola var. Bu ilişki bana sorarsanız hayır, kesinlikle biten bir şey yok. İsterse hani falın başında da söyledim. 10 ve 6 vadedir. Ciddi bir şekilde siz bu durumun içerisindesiniz.
Ama ne onsuz ne de onunla. Yani bakın yan yana geldiğinizde bile birbirinizi yiyorsunuz. Aranızda güven problemi, aranızda kıskançlık. Yani kişi gerçekten sizden her şeyini saklıyor. Yani çok kartlarını açık oynamamış ve siz hep bunu dedektif gibi uzaktan gizli takip etme, bir yerde çok fazla çatışmışsınız enerji olarak. Ama bir yerde de istediğiniz kıvama getirmişsiniz ama onun çevresindeki sinsiler. Mesela nedir? Şimdi soruyorlar. Bakın eşinden ayrılmıştır. Çok mutsuz bir evliliği vardır. Siz de çok güzelsiniz değil mi? Sosyal ortamda paylaşımlarınız var. Siz de çok verimli, siz ona çok verimlisiniz. Bu kişi kaybettiğine pişman olup tekrardan hortlayıp bunların akıllarıyla oynayabiliyorlar. Niye? İnlik ve cinlik peşinde oldukları için. Ya da ailesiyle arasında bir husumet vardır. Aileyle aralarında bir sıkıntı vardır. Tam bu kişi hayat kuracaktır. Yer değişimi yapacaktır. Belki de hali vakti tam böyle iyi bir noktaya gelirken ailesi hortlayabiliyor. Sanki bir şeyler fazla karışmış sizin ilişkinizde. Bunu demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama dediğim gibi bu kişi kasıntı, bu kişi egolu, bu kişi sizi fazlasıyla ağlatmış ama şunu temin edebilirim ki çok yakın zaman gelecekte enerjiler değişecek. Belki bir kısmınız evliydiniz, boşanma davası açtınız. Artık ne nazıyla, ne niyazıyla, ne kaprisiyle, ne onun tutarsızlığıyla uğraşamam dediniz. Kendi ayaklarınızın üzerinde yürüme kararı aldınız. Tamam, çok güzel yürüyeceksiniz. Bu sizin yürümenizden rahatsız olup aklınızla oynayabilir. Hayır, biz boşanma aşamasında değildik. Çok güzel bir flörtümüz vardı ya da yasak bir ilişkiydi. Bakın ama dediğim gibi kişi yine ailesiyle bir oldu. Sizi yarı yolda bıraktıysa ama yine bu kişi kalben size çok yakın ve bu kişi biraz bir şeyleri size fazla vermemiş, ketum enerjiyle davranmış. Sen kalple hareket ederken sevgiyle, bu kişi mantıkla hareket etmiş. Ama bu ilişkiye, bu aşka şeytan enerjisi karışmış. Bunu lütfen bilin istiyorum. Yani bir şeyler merak ediyorsunuz. Siz yeni kişilere de her zaman yeni gelecek aşka da güven problemi yaşıyorsunuz. Acaba soru işareti çok fazla bu konuyla ilgili dilin yandığı için yoğurdu üfleyerek yemek konusunda çok haklısın. Her zaman tedbirli ol ama lütfen kendi kul hakkına girme. Geçmişi istemiyorsan yepyeni bir enerji hayatına gelecek. Özellikle toprak ve hava elementi. Hayır, ben eksimi istiyorum, ben eşimi istiyorum, gelecek. Ben ele güne karşı kimler bize çıyanlık yaptı, kimler bize yılanlık yaptı, ben bu yuvayı ya da ben bu evi tekrardan inşa edeceğim, ben tekrardan yuvamı kurtaracağım diyorsan Kişinin huyu bu sevgili arkadaşım. Senden çok fazla emin. Sen de eminlik duygusunu verme. Çok da fazla karşı tarafa yüklenme derim. Çünkü bırak o senin üstüne düşsün. Bana sorarsan açıkçası. Ama dediğim gibi sen kalben yaklaşıyorsun. Bu kişi mantık yapıyor. Bence bu durum da değişir. Sen mantık yap, o sana kalben yaklaşsın. Ama bu aşkın enerjisinde şeytanlar var. Şeytan karışmış. Ketum, kasıntılı, tamam ama bu adam gerçekten ya da bu bayan gerçekten bir yanı da sıcak, bir yanında da şeytan tüyü var. Yani seni çok çabuk ikna edebiliyor. Sen onun ağzından çıkan sözlere de ikna da olabiliyorsun. Ama bu üçüncü şahıs etkileri varsa, üçüncü karışımlar varsa, çünkü fazla enerji var. Ama dediğim gibi senin de kuralların var. Artık senin de bir çizgilerin var. Sen de artık bu duvarları öreceksin. Artık bu duvarları kendi yıksın diyeceksin. Kendi mücadele etsin diyeceksin. Artık kolay olmayacağını bildireceksin. Üçüncü etkenler de sadece heves uğruna geçici bir teza, bir boşluktayken onu avlamışlar. Avcı çok. Ama dediğim gibi siz ne yaparsanız yapın, kimlerle görüşürseniz görüşün, o kimlerle olursa olsun siz birbirinizden kopamamışsınız, gidememişsiniz. Çok bel bağlamış olduğunuzu, çok sevdiğinizi ama yine yolunuz ya da bu kişinin yolu size çıkıyor. Çok sert dalgalarla uğraşırsınız. Yine siz hep sert tarafını görmüşsünüz. Artık daha sağlıklı böyle bir duruma gelmesi için bu ilişkinin sizin de biraz kuralcı olmanız gerekiyor. Çok sağlıksız düşünceler ve gerçekten tavırları olduğu için siz bitmek üzere de olmuş olabilirsiniz. Ama evlilik, belki de üçüncü etkiler, belki ailesi, belki fazlasıyla derin olaylar, hukuksal mahkemeler, artık bu husumetli olaylar geçmişinden getirdiği, taşıdığı her neyse bu insan bu bataklıktan çıkamamış ve gerçekten siz ona ilaç gibi gelmişsiniz ve şimdi siz bazı şeyleri gözlemliyorsunuz, gözetliyorsunuz. Aslında siz ikiniz de aynı enerjidesiniz. Bakın siz de gözetliyorsunuz, siz de gözlemliyorsunuz, o da sizi gözetliyor, gözlemliyor. Hiç iletişiminiz olmasın. Bakın hiç konuşmayın ama gerçekten o kadar benzer yanlarınız var ki bu kişiyle. Zıt kutuplar hep birbirini çeker dediğimiz durum bu mu olsa gerek? Ama bağ kopmamış. Belki de bu kişi farklı yollarda, belki de aranızda yol mesafesi var, belki de farklı mekanlardasınız ya da aynı mekandasınız. Birbirinize yüz çeviriyorsunuz. Belki de bir özür bekliyorsunuz. Belki de olay abartılacak, büyütülecek kadar değil. Bir özür dilemiyor ve bundan da kırılmış olabilirsiniz ama aranıza ne kadar zaman girerse girsin Ben eminim, ben hissediyorum. Siz tekrardan bir arada olacaksınız ve aynı hevesle bu yolda yürüyeceksiniz. Ama dediğim gibi çevrenizde sert ve soğuk konuşan, sizi aşağıya çekmeye çalışan kişiler var. İşinizle ilgili askıda kalan mevzularınız var. Bu son 15 güne dikkat edin. Rekabetlerinizde bir tartışma olabilir. Büyük bir mahkeme, üst mahkemeden bir dosya bekliyorsunuz. Bu 15 gün içerisinde de bu dosyanın geleceğini hissediyorum sevgili arkadaşlarım. Sağlık olarak lütfen bel, adele ve diş ve özellikle baş bölgelerinize dikkat edin. Bugün saldırma, bugün böyle sinir, bugün böyle bir öfke üzerinizde var olduğunu hissediyorum. Lütfen defne, üzerlik tohumuyla kendinizi tütsüleyin. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.